Herkese merhabalar. A yüz bir marketlerde on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinden itibaren satışa sunulacak aktüel kataloğu çıktı. Birbirinden güzel ürünler geliyor, izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak dört yüz yetmiş beş C C üçlü meşrubat bardağıyla başlayalım. Çok şık desene sahip ürün, fiyatı on dokuz elli. Farklı desen seçenekleriyle kalpli metal saklama kapları da gelecek, fiyatları on iki elli. Bir sonraki ürüne geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı unutmayın. Ahşap standlı seramik sosluklar gelecek farklı desen seçenekleriyle, fiyatları otuz iki doksan beş. Nehir lüks döküm kek kalıbı çeşitleri gelecek, çok şık desenlere sahip ürünler, fiyatları elli dokuz doksan beş. iki çarpı bir litre cips ve mısır kovası gelecek, fiyatları iki elli. bin iki yüz on C C kapaklı şişe gelecek desenli, fiyatı on iki doksan beş. yirmi bir santim ebatında dik kenarlı desenli cam tabaklar gelecek, üç elli adet fiyatları. bir buçuk litre orkide saksısı gelecek, beş doksan beş fiyatı. Sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle üç yüz milim kapasiteli soft sıvı sabunluklar da gelecek, adet fiyatları dokuz doksan beş. Farklı model seçenekleriyle beton saksılı kaktüsler de geliyor, adetleri dokuz doksan beş. Çeşit çeşit canlı çiçekler gelecek, orkideler, fiyatları yirmi dokuz doksan beş. Büyük makyaj organizeri de gelecek, fiyatları yirmi iki elli. Lav marka Altın Yıldız serisi on iki parçadan oluşan çay seti de gelecek, kırk dört doksan beş fiyatı. on bir Şubat tarihinde birbirinden güzel mutfak dekorasyonu ve çeyizlik ürünler de geliyor. Hiçbirini kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. dört kapaklı bölmeli mutfak dolabı da gelecek, fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Farklı renk seçenekleri ile makyaj çantaları gelecek A yüz birlere, fiyatları on iki doksan beş. Farklı renk seçenekleri ile altı dikdörtgen saklama kapları da gelecek, fiyatları on yedi elli. yüz doksan beş çarpı iki yüz on beş santim ebatlarında çift kişilik bambu yorganlar gelecek, yüz elli dokuz T L fiyatları. Çok şık bir desene sahip ahşap tepsili üçlü kalp çerezlikler de gelecek, yirmi dokuz doksan beş fiyatları. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise aynalı banyo dolabı geliyor, yüz on beş T L fiyatı. A B S makyaj çantası da gelecek, kırk dokuz doksan beş. Çok şık modellere sahip bay ve bayanların kullanımına uygun kol saati çeşitleri geliyor, otuz dokuz doksan beş adetleri.
kırk beş çarpı yüz kırk beş santim ebatlarında runeler geliyor, fiyatları dört doksan beş. yedi yüz kırk C C mataralar gelecek farklı renk seçenekleriyle dört doksan beş adet fiyatları. Çok şık bir modele sahip Solar marka akıllı saatler gelecek, iki yüz yirmi dokuz T L fiyatları. on iki kişilik yıkama kapasitesi olan altı programlı S E K marka bulaşık makinesi gelecek, fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz T L. elli inç yüz yirmi yedi santim ebatında Ultra H D Android Smart L E D T V'de gelecek, iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatı. No Frost dört yüz elli litre brüt hacimli S E K marka No Frost buzdolabı gelecek, iki yıl garantili ürün, fiyatı iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. Arzum Nuvo saç düzleştirici gelecek on bir Şubat tarihinde, fiyatı yüz doksan dokuz T L. T yedi T V S Bluetooth kulaklıklar geliyor, yüz yirmi dokuz T L fiyatları. Kiwi marka filtre kahve makinesi de gelecek, çok şık bir görünüme sahip ürün, fiyatı doksan dokuz doksan beş. elli beş inç yüz otuz dokuz santim ebatında Toshiba marka Ultra H D Smart L E D T V geliyor, fiyatı dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Robot Roomba altı yüz altı robot süpürge gelecek, fiyatı bin beş yüz doksan dokuz T L. doksan dokuz doksan beş fiyatı ile April'le erkek bakım seti gelecek, ürün iki yıl garantili. Hızlı şarj özellikli sekiz megapiksel ön kameralı Xiaomi Redmi dokuz cep telefonu gelecek, fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Remington Beard Boss sakal kesme makinesi gelecek, doksan dokuz doksan beş fiyatı. İki kapaklı çekmecelere sahip dolap gelecek, fiyatı iki yüz on T L. Schafer'dan kahve keyfi Türk kahve makinesi gelecek, iki yıl garantili, fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. elli parçadan oluşan eşleştirme yapbozu gelecek, dokuz doksan beş fiyatı. Çok şık bir desene sahip dört parçadan oluşan sunum tabaklı fincan takımı gelecek, fiyatı yirmi dokuz doksan beş. yüz elli çarpı iki yüz yirmi santim ebatında dertsiz masa örtüsü gelecek farklı model seçenekleri ile fiyatı on dokuz doksan beş. Çocuklar için çok güzel oyuncaklar da gelecek on bir Şubat tarihinde. Oyuncak yarış setinin fiyatı elli beş T L. on beş çarpı yirmi bir santim ebatında çerçeve gelecek, fiyatı yedi elli. otuz iki çarpı on yedi santim ebatında bay ve bayanların kullanımına uygun çapraz çantalar gelecek, on yedi doksan beş adet fiyatları.
altmış çarpı doksan santim ebatında farklı renk ve model seçenekleriyle postalılar gelecek, elli dört doksan beş adet fiyatları. Altılı ahşap standlı tüp baharatlıklar gelecek, fiyatı yirmi dört doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle Pirana marka akıllı bileklikler gelecek. iki yıl firma garantili ürünler, fiyatı kırk dört doksan beş. on litre iç hacmine sahip şeffaf hamur leğenleri gelecek, dokuz doksan beş fiyatları. yüz altmış çarpı iki yüz yirmi santim ebatında tek kişilik nevresim set takımları gelecek, fiyatları yetmiş dört doksan beş. iki yüz çarpı iki yüz yirmi santim ebatında çift kişilik nevresim setler gelecek, farklı renk seçenekleri ile fiyatları doksan dokuz doksan beş. yedi farklı altyapı müziği içeren kaydetme ve çalma özellikli pil ile çalışabilen iki yıl garantili Jivin dijital davul seti geliyor. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan beş. otuz yedi ile otuz dokuz numaralar arasında Sevgililer Günü terliği gelecek, fiyatları on dört doksan beş. Rapido ofis koltuğu geliyor, fiyatı iki yüz doksan dokuz nokta doksan beş kuruş. on parçadan oluşan oyun hamuru seti gelecek Nuyo marka, fiyatları yedi elli. Küçük boy makyaj organizleri de gelecek on bir Şubat tarihinde, fiyatları dokuz doksan beş. Mercusys kablosuz ağ genişletici gelecek, fiyatı seksen dokuz doksan beş. A B S laptop çantası gelecek, elli dokuz doksan beş fiyatı. Oyuncak mini bowlingler geliyor, on iki doksan beş fiyatları. üç yüz otuz beş C C keramika kupalar gelecek farklı model seçenekleri ile adet fiyatları altı elli. Farklı model seçenekleri ile bay kemerler gelecek, dokuz doksan beş adet fiyatları. Pirana marka Bluetooth nostaljik pick-up'lar geliyor, iki yüz kırk dokuz T L fiyatları. elli çarpı yetmiş santim ebatlarında farklı model seçenekleriyle bambu yastıklar gelecek, adet fiyatları otuz dokuz doksan beş. Sunny PowerX profesyonel saç kurutma makinesi de gelecek, fiyatı doksan dokuz doksan beş. Xiaomi iki yağ ölçer fonksiyonlu akıllı Bluetooth kulaklık tartılar gelecek, fiyatları yüz yetmiş dokuz T L. Polo Smart marka yüz temizleme seti geliyor, fiyatı otuz dört doksan beş. Arzum marka Multi Blender seti gelecek, ürün iki yıl firma garantili, fiyatı ise iki yüz doksan dokuz T L. Hep birlikte on bir Şubat tarihinde A yüz bir marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceledik. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki aktüel ürün videosuna görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.